Biliyor musunuz, hayatın en zor anlarında, böyle yolumuzu tamamen kaybettiğimizi hissettiğimizde bazen en büyük rehberliği en eski metinlerde buluruz. Bugün tam da bu konuyu işleyeceğiz. Modern zamanların acılarıyla boğuşan bir kadının, Elif'in hikayesi üzerinden kadim bir bilgeliğin hayatımıza nasıl ışık tutabileceğini birlikte göreceğiz. Ve işte bu hikayenin kahramanı Elif. Onun yaşadıkları aslında pek çoğumuzun kendi hayatında belki farklı şekillerde de olsa karşılaştığı zorlukların bir yansıması. Gelin onun hikayesiyle birlikte soyut kavramların nasıl ete kemiğe büründüğünü, nasıl canlandığını görelim. Ve işte bütün meselenin özü bu aslında. Kutsal metinler öylece okunup rafa kaldırılacak tarihi belgeler değil. Tam tersine gerçek acılar için, gerçek dayanıklılık anları için yaşayan, nefes alan birer kılavuz. Elif'in hikayesi de bunun en canlı kanıtlarından biri. Peki Elif'in bu yolculuğundaki anahtar neydi? İşte bu kavram, Furkan. Yani bir ölçü. İyinin kötüyle, doğrunun yanlışla birbirine karıştığı o sisli anlarda önümüzü görmemizi sağlayan ilahi bir pusula. Elif önce babasını, hemen ardından da eşini kaybettikten sonra bu zifiri karanlıkta yolunu bulmak için işte bu ölçüye tutunmak zorunda kalacaktı. Elif'in ilk büyük sınavı hiç beklemediği bir yerden, dışarıdan geldi. Yaşadığı trajedinin hemen ardından çevresindeki kişilerin baskılarıyla ilkeleri sınanmaya başladı. Bu, otorite ve çıkar çatışmasının tam ortasında dimdik durabilme sınavıydı. Durumun özeti bu kadar net ve acı. Düşünün bir. Elif daha eşinin acısını yaşarken karşısına birden akrabaları dikiliyor. Finansal çıkarlarını öne sürerek yasını bile tutmasına izin vermeden onu baskı altına alıyorlar. Bir anda kendini acımasız bir çıkar savaşının ortasında buluyor. Şimdi bir anlığına kendinizi Elif'in yerine koyun, her kafadan bir ses çıkıyor, herkes kendi doğrusunu dayatıyor. Böyle bir fırtınanın ortasında bir insan gerçeği kişisel çıkarlardan nasıl ayırabilir? Bu aslında hepimizin hayatında bir noktada sorduğu bir soru, değil mi? İşte tam da bu noktada Furkan Suresi devreye giriyor ve Elif'e o aradığı ölçüyü sunuyor. Akrabalarının biz daha iyi biliriz, böyle olmak zorunda diyerek kurdukları o sahte otoritenin ne kadar boş ve çıkarcı olduğunu gösteriyor. Bu ayet onların tavırlarının iç yüzünü ortaya sererek Elif'e bir netlik sağlıyor. Ve Elif'in öğrendiği ilk ölçü bu oluyor. Gerçek otorite kendi çıkarı için kaos yaratmaz. Şimdi dışarıdaki savaştan Elif'in kendi iç dünyasına, kalbindeki fırtınaya dönüyoruz. Çünkü bir yanda ailesiyle yaşadığı gerilim var, diğer yandaysa kendi içindeki şüpheler ve başkalarının acısını küçümseyen tavırlarıyla mücadelesi. Bir tarafta acıyı basitleştiren, olur böyle şeyler, abartma diyerek geçiştiren o bildik sesler var. Dünyanın sesi. Ama diğer yanda Furkan'ın sesi. O bambaşka bir şey fısıldıyor. Bu acı anlamsız değil, bu bir imtihan ve içinde bir ders var. Elif işte bu iki ses arasında kalmıştı.
Ve tabii ki bu acının ortasında Elif'in aklından geçen sorular. Aslında hepimizin aklından geçen sorular. Neden ben? Bu kadar acı neden? Eğer bir yardım gelecekse neden şimdi gelmiyor? Bunlar çaresizlik anında kalpten dökülen en insani feryatlar. Ve Furkan Suresi insanın bu sabırsızlığını o kadar iyi anlıyor ki, insanın hemen bir çözüm, bir mucize bekleme arzusunu görüyor ama aynı zamanda çok önemli bir ders veriyor. İlahi zamanlama. Her şeyin bir vakti vardır, acının da şifanın da. İşte Elif'in öğrendiği ikinci ölçü buydu. Sabır, öylece beklemek değil, kendi küçük zamanlamamızdan daha büyük bir plana güvenmektir. Ve şimdi hikayenin belki de en can alıcı, en duygusal zirvesine geliyoruz. Bu bölümde Elif, en çok güvenmesi gereken kişilerden gelen o yoğun baskıyla yüzleşiyor. Burası hikayenin tam kırılma noktası. Önce gerilimi yavaş yavaş tırmandıran o ilk hamle geldi. Yanıltıcı bir iddia, iflas yalanı. Bu, Elif'i manevra alanından çıkarmak ve köşeye sıkıştırmak için atılan ilk adımdı. Baskı şimdi daha da artıyor. Bu sefer ona diyorlar ki, bak başka seçeneğin yok. Onu tek çıkış yolunun kendilerinin gösterdiği yol olduğuna inandırmaya, iradesini tamamen kırmaya çalışıyorlar. Ve sonunda en sert darbe. Artık ortada ne bir tavsiye ne de bir rica var. Sadece soğuk, net bir emir. O kağıtları imzalayacaksın. Bu Elif'in yalnızlığının ve dışarıdaki çatışmanın zirveye ulaştığı o an. İnanılmaz bir şey ama. Tam bu anda Furkan suresindeki ayetler sanki binlerce yıl öncesinden doğrudan Elif'in yaşadığı o ana sesleniyor. Güvendiğin insanlar tarafından yoldan çıkarılmanın o derin pişmanlığını anlatıyor. Kutsal metin, Elif'in yaşadığı ihaneti birebir tasvir ediyor. Ve Elif'in son ölçüsü de burada netleşiyor. Seni haktan, hakikatten uzaklaştıranların tavsiyesi zehirdir. Peki bu kadar karanlıktan sonra ışık nasıl doğdu? İşte şimdi çözüm bölümüne geçiyoruz. Furkan'ın o şaşmaz ölçüsünün tüm bu kaosun ortasında Elif'e nasıl bir netlik, nasıl bir güç sağladığını hep birlikte göreceğiz. Elif'in bu zorlu yolculuktan çıkardığı dersler aslında çok netti. Birincisi, yaşadığı şey bir son değil, bir imtihandı. İkincisi, onu yalnız bırakanlar aslında farkında olmadan onu Allah'a daha çok yaklaştırmıştı. Ve üçüncüsü, en önemlisi, ilahi ölçüye sıkı sıkı tutunursan yolunu asla kaybetmezsin. Ve bu da bizi en başa, o temel fikre geri getiriyor. Kutsal metinler statik eski yazılar değildir. İnsanların hayatlarında, acılarında, sabırlarında yeniden hayat bulan dinamik rehberlerdir. Elif'in hikayesi o ayetlere adeta can verdi, onları ete kemiğe büründürdü. Sonuç olarak bu analizden çıkarmamız gereken en güçlü ders belki de bu. Elif'in hikayesiyle kanıtlanan bu tez, surenin de özünü özetliyor aslında. Doğru ölçüye sahip olduğunuzda en şiddetli fırtınalar bile sizi yolunuzdan saptıramaz.
Ve bu bölümü bitirirken soruyu size yöneltmek istiyorum. Elif kendi fırtınasında o ilahi ölçüyü buldu. Peki sizin hayatınızdaki zorluklarda, o kafa karıştırıcı anlarda doğruyu yanlıştan ayırmanızı sağlayan, size yol gösteren o sarsılmaz ölçüt, sizin Furkanınız nedir?